Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz bacılarım. Bugün maşa yapacağız. Şu süpürge saçlara maşa yapacağız. Ben az önce gördüğünüz gibi kuruttum. Umarım sesim iyi geliyordur. O yüzden biraz bağırarak konuşuyorum. Bu otomatik maşayı kullanacağım gördüğünüz gibi. Bunu fişe takıp geliyorum. Evet, fişe taktım. Çalıştırdım. Isınmasını bekleyeceğiz. Bu bizi beklerken, yani biz onu beklerken şu süpürge saçları bir toplayalım. Büyük tokalarımı bulamadım, o yüzden küçüklerle devam edeceğim. Ayırıyorum ben böyle birkaç parçaya. Kafada saç çok olunca. Evet. Evet dostlar. Şimdi ben karşıda aynam var ama burada da bir tane aynam var. O yüzden buna bakarak iş yapmaya çalışacağım. Siz göremeyeceksiniz. Şöyle yapayım. Evet. Yani oraya bakarsam kusuruma bakmayın. Zaten geri kalana müzik ekleyeceğim artık. Size iyi seyirler. Ben başlıyorum. Bunu da bayağıdır kullanmıyorum. Ne tarafaydı ya? <laughs> Bir dakika. Değil.
Bunun zorluğu da burada. Böyle misin? Böyle mi dolayalım? Tamam. Şöyle. Yaklaştırıyorum. Eliniz alıştıktan sonra gerisi kolay. Evet, bu ses ondan çıkıyor. Eşim bu sesi ilk duyduğunda yanıma gelmişti ne oluyor diye. <laughs> Evet, sizi müzikle baş başa bırakıyorum.
Evet, yine geldim. Şimdi size saçım bitti zaten gördüğünüz gibi. Şimdi bunları açacağız. Açacağız bunları. Şeye döndük, ilkokul lise arasına. Ha ha hayt. Bunların tabii hani yarın daha güzel görünür. Ama bunları böyle açmam, kabartmam lazım. Şu anda bu. Uhi uhi. Zor, zor oluyor. Aslında maşa biter bitmez açmıyorum. Ama video çektiğim için açayım dedim. Şimdi bunlar şu an çok kıvırcık duruyor, farkındayım. Ama yarın böyle olmayacak. O yüzden normalde duştan hemen çıkar çıkmaz saçımı kurutup yapıyorum ki yarına hazır olayım. Şöyle arkasını da göstereyim ben. Şu önlerim daha da inecek. Daha da cici kız olacağım o zaman. Böyle durmayacak tabii ki. <laughs> Evet. Benden şimdilik bu kadar. Size saçımı nasıl maşa yaptığımı göstereyim dedim. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmuyorsunuz bak gençler. Genç kızlar. Hanım bacılar. Hoşçakalın.